Ben Ümit Ergen, Zaviye Mahallesi'nde.
Zaviye.
Ee, anahtarlarımızı almak için geldik buraya. Evlerimizi gezdik şu anda. Ee, çok güzeldi. Ee, içlerine de her şey kaliteli kullanmışlar. Hepsine baktık. Ee, beğendik. Belediye başkanlarımıza ve Şehircilik Başkanlığı'na teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evi gezdim, çok güzeldi. Kaliteli malzemeler kullanmışlar. Yeri de çok güzel. Bir buçuk senedir konteynerde kalıyordu. Ee, Sayın Belediye Başkanımız, Çevre Şehircilik Başkanımız, Kaymakamımız, Valimiz her zaman yanımızda oldular. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Ev çok güzel.
Belediyemizin işbirliğiyle Yakınca bölgesinde yapılmış olan, tamamlanmış olan beş yüz kırk bir konut ile ilgili İç Çevre Bakanlığımızın e, talimatıyla burada başlattığımız bu konutların hak sahiplerine dağıtılma töreni için bir aradayız. Ağır hasarlı konutu olan veya orta hasarlı konutu olan veya az hasarlı veya sağlam konutu olan ama rezerv alanı içerisinde kalmış hak sahipleri için bu uygulama yapılıyor. Bazı hak sahiplerimize projeden dolayı konut yetmediği için biz bunlara buradan Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın talimatıyla bu projeden konut sunduk. Bunlar da kabul ettiler. Bugün e, bu konutların kura çekimi için bir aradayız. iki yüz hak sahibine kuraları çekildi. Şimdi birazdan anahtar teslim törenimiz olacak. Bu konutlarımızın Yeşilyurt'ta yaşayan hak sahipleri için, halkımız için inşallah e, bir güven ortamında yaşamlarını sürdürmelerine yardımcı olacağına inanıyoruz. TOKİ'nin de yaptığı konutların bu testlerden çok iyi geçtiğini biliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi e, hak sahibimize ve hanımefendi ve beyefendiye bu anahtarı sağlıklı günlerde yaşamaları, evlatlarıyla, aile efradıyla güzel bir hayat geçirmeleri temennisiyle o anahtarı onlara teslim ediyorum. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bu işler yürüyor. Ee, ayrıca Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un da e, büyük bir desteğiyle bu projeler e, yürüyor, gerçekleşiyor. Onlara da e, teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Güzel günlerde sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yaşamayı nasip eylesin. Oo.